Sünnet oruç tutmanın türlerinden biri, Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem bahsettiği eyyam biz, beyaz günler olarak bilinen günlerde oruç tutmaktır. Bu günler, hicri takvimin her 13. 14. ve 15. günleridir. Bu orucun birçok fazileti hadislerde belirtilmiştir. Ada üç gün oruç tutmanın faziletini belirten hadisler de mevcuttur. Her ay üç gün oruç tutmanın faziletine dair şu hadis örnek verilebilir. Abdullah bin Ömer'in şöyle dediği rivayet edilmiştir, üç gün oruç tutan, tüm ömrünü oruç tutmuş gibi sevap kazanır. Bu hadis, Buhari ve Müslim tarafından rivayet edilmiştir. Ayrıca, Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle sorulduğunda da bununla ilgili olarak, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her ayın üç günü mü oruç tutardı? Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle cevap verdi, evet. Ardından Muazze şöyle sordu, hangi günlerde oruç tutardı? Ayşe şu cevabı verdi, hangi günlerde oruç tutacağına dikkat etmezdi. Ayın herhangi üç günü tutardı. Müslim rivayet etmiştir. Ancak hadislerde eyyam an bizda, beyaz günlerde oruç tutmanın faziletine dair birçok rivayet geçtiği için bu günlerde oruç tutmak daha iyidir. Melhan el-Kaysi'nin bir hadisinde şöyle geçmektedir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi eyyam biz, beyaz günleri yani her hicra 13, 14 ve 15. günler oruç tutmaya teşvik ederdi ve bu günler bir ömür gibi derdi. Ahmet ve Ebu Davud rivayet etmiştir. Ebu Zer radıyallahu anhu anlatıyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, Ey Ebu Zer! Her aydan üç gün oruç tuttuğunda, ayın on üçüncüsü, on dördüncüsü ve on beşincisinde oruç tut. Ahmet ve Tirmizi rivayet etmiştir. Genel olarak her ayın üç günü müstehaptır ama eyyam bizda, beyaz günlerde oruç tutulması tercih edilir. مستحب ويفضل ان تكون في هذه الايام البيض